Tam bugün 2025'e girmeye 10 gün kaldı. Dolayısıyla 2025'te ruh ve cilt sağlığımız için yapmamız gereken 5 şeyi konuşuyor olacağız. Bunları ben uzun bir zamandır hayatıma entegre edebildim. Çok şükür. O yüzden tüm özgüvenimle ve içimin rahatlığıyla sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda bunlar benim 2024'e girerken hedeflerimden birkaçıydı. Vision board'umda olsun, işte yeni yıl planlarımda olsun bunlar yer alıyordu ve başarmış bir şekilde şimdi sizinle bunları paylaşmak istiyorum. İsterseniz 2024'te neleri vision board'uma yerleştirdim, neleri gerçekleştirdim, neleri yapamadım ve neden yapamadım, bunları da bir ara konuşuyor oluruz. Ama şimdi en önemli konumuz 2025'e girmeden şunları bir halledelim kızlar. Öncelikle tekrar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Mio. Beni ilk defa tanıyorsan seninle tanıştığıma memnun oldum. Yeni gelenler abone olmayı unutmayın. Bu kanalda K-Beauty'den aldığım ilhamla hayatımı nasıl değiştiriyorum, dönüştürüyorum bunları konuşuyor olacağız. K-Beauty dediğim nedir? Kore güzellik sırları, güzellik trendleri, makyaj, cilt bakımı her şeyi kapsıyor ama benim hayatıma uygulama şekli sadece ürün bazlı değil, daha çok felsefesini seviyorum ben K-Beauty'nin. Bu da ne demek oluyor derseniz işte bugün ne demek olduğunu anlayacaksınız. Çünkü güzellik yüzüme bir krem sürdüm, güzelleştim değildir. Güzellik holistiktir, bütüncüldür. Dolayısıyla biz içten gelen güzelliğimizi ve dışımıza bunu nasıl yansıtacağımızı konuşuyor olacağız. Rahat olalım birazcık istedim. Gördüğünüz gibi işte pofuduk şeylerimle ve böyle <laughs> makyajı bile çok yapmadım açıkçası. Başlayalım mı? Mikrofonu böyle tutuyorum çünkü buralarıma asınca sesim böyle bir boğuklaşıyor ama ne yapalım? Birazcık deneyelim mi? Sesim de kötü olursa artık yapacak bir şey yok. Hani artık video çekilmiş olacak, o yüzden yani gerçekten şurada duran mikrofon alacağım ya. Kızlar, beni Instagram'dan veya TikTok'tan takip ediyorsanız çok iyi bilirsiniz ki ben güzelliğe her zaman holistik yaklaşmayı seviyorum. İçten gelen bütüncül bir güzelliği benimsemeyi seviyorum. Dolayısıyla takip etmiyorsanız beni takip edin. Aslında dürüst olmak gerekirse ilk aklıma gelen neleri bırakmalıyız oldu. Ama kendi kendime dedim ki ya Mio, biraz daha pozitif mi yaklaşsak? Hani millete kalkıp da bırak bunu yapma artık demektense neleri yapmalıyız desem onlar oradan onu çıkartır dedim ve hazırlandım. Geldim. Umarım açıklayıcı bir video olur. Ama yine de isterseniz ki neleri bırakmalıyız videosu hazır. Hemen gelebilir. <laughs> Dünden razıyım yani. Okey. İlk olarak birinci maddemiz cilt bakımında minimalizmi deneyimleyelim arkadaşlar. Minimalizm bence cilt bakımı ve makyajda önemli. Ne demek istiyorum? Hani az ürün kullanımdan çok az ürün alalım, evet. Az tüketelim, az alalım. Ama benim asıl demek istediğim Kore marketinde çok fazla trend kültürü hakim. Yani bunu biz benimsememeliyiz bence. Çünkü orada bir şeyler bir haftalık işte tapa çıkıp Zirveye çıkıp bir hafta sonunda unutulabiliyor ama bence biz bunu almamalıyız. Bence biz ona ayak uydurmamalıyız. Ben açıkçası bu benim kendi görüşüm. 2025'te daha fazla ürün denemek yerine az ama öz ürünlerle cilt bakımımızı oluşturmaya odaklanmalıyız. Yani şu çıktı onu da deneyeyim, bunu da alayım, onu da yapayım değil. Paranı harcama. Harca ama sana faydalı olacak ve kaliteli içerikli ürünlere harca veya işte varlıklara, her neyse. Yatırım yapmaya odaklan. Ama paranı yeni çıkan bir şeyi alacağım, koşacağım, yiyeceğim, içeceğim diye lütfen, bu bak ben dijital pazarlamacıyım. Bizim oyunlarımıza düşmeyin. <laughs> Yani düşme. Dijital pazarlamacının, reklamcının, işte marketing insanlarının işi budur. Senin bir şeye ihtiyacın varmış gibi hissetmene neden olur. Yapıyoruz. Gerçekten evet. Hani bu işimiz bu. Yoksa bile sen ona ihtiyacın varmış gibi hissedersin. O yüzden daha fazla ürün değil, daha az, daha öz ve etkili ürünlere odaklanalım. 2025'te bence ilk yapacağımız şey gerçekten benim 5 tane ürünüm olsaydı bunlar vazgeçilmezlerim ne olurdu diye düşünmek. Bu da güzel bir video fikri bu arada. Her çıkan ürünü alacağım diye koşturmayın artık. Paranızı koruyun. Ben bunu istiyorum. Ben artık insanların kandırılmasından çok sıkıldım. Yani yeni bir kampanya bir şey görünce ilk belki pazarlamacı olduğum için aklıma gelen yine neyi kakalamaya <laughs> çalışıyorlar. Niye bunları anlatıyorum? Neyse tamam. Geçelim 2. Aslında bildiğimiz ama uygulamadığımız bir şey. Dediğim gibi bunları ben 2024'te yapmak için listelemiştim. Gerçekleştirmek istediklerimde. Ve 2025'e geldiğimizde bakıyorum ki evet gerçekten hayatımda en büyük etkisi olan şeylerden birisi de uyku düzeni. Uyku düzeni sadece ruh sağlığını etkilemiyor aşkım, biliyorsun. Vücut sağlığını da etkiliyor. Vücut sağlığını etkiliyorsa nereye etkiliyor aynı zamanda? Yüzünü. Değil mi? Az uyumak, düzensiz uyumak, gece sürekli uyanarak uyumak vesaire. Bunlar hepsi senin vücut sağlığını etkiliyor, beyin sağlığını etkiliyor. Yüzde çöküklüklere, renk değişimlerine. Bu konuda eğer bir rahatsızlığın varsa bir şey diyemem. Kesinlikle bir doktora görün ama benim önerim hani hayat tarzı olarak şöyle entegre ettim. Cilt bakımımı bir uyku ritüeli haline getirdim. Çünkü sizi bilmiyorum ama benim için cilt bakımı tamamen bir terapi yöntemi. Yani bir zihnim bomboş oluyor ve sadece yüzüme krem uyguluyorum o sırada. Veya sadece peeling yapıyorum. Veya makyajımı temizliyorum. Bence müthiş bir, biraz pahalı ama <laughs> iyi bir terapi yöntemi. Dolayısıyla bakımını günün son adımlarından biri haline getirirsen ve hani bu bir rutin haline dönüşürse artık uykuya hazırlanıyor olduğunu vücudun ve beynin anlamış oluyor. Dolayısıyla sen de temiz ve sağlıklı bir ciltle yatıp uyuyorsun. Hem vicdan olarak ben çok rahat ediyorum. Hani evet cildim. Çünkü gece biliyorsunuz uykuda cilt kendini yeniliyor. Her hücremizde olduğu gibi. Cildimiz de bir organ olduğu için kendini yeniliyor. Bu yüzden bir dipnot, makyajla bu yüzden uyumaman gerekir. Cildine izin vermen gerekir ki gece kendini yenilesin.
Dipnotu geçtik. Okey. 2. Güzellik uykusu gerçektir. Ve uykuna dikkat etmen gerek. 3'te ise benim hedefim içten dışa bir güzellik alışkanlığı elde etmekti. Ne demek bu? Beslenme ve su tüketimiyle ilgili. Şimdi gözlerini devirme, gözlerini devirme. Bana kızma. Bunun gerçek ve doğru olduğunun kanıtı olarak ben varım. Su tüketimi derken sıvı tüketimi ama öncelikle su. Ama bol sıvı tüketimi tabii ki. İşte bu yeşil çay olur, normal düz su olur, düz sudan sıkılıyorsan karbonatlı olur, chia tohumlu olur, kaya tuzlu olur, limonlu olur, bol meyveli veya sebzeli smoothie olur. Ya işte kombuça çayları falan vesaire. Beslenmenin ve su tüketimin cildimize yansıdığını artık anlata anlata benim dilimde tüy bitti. Bana mesela Instagram'dan mesaj atıyorlar. Şu şu sorunum var. Ne kullanmalıyım? Ben de diyorum ki her zaman her zaman beslenme tarzını değiştirdin mi? Bunu bir denedin mi? Üründen önce. Çünkü yüksek ihtimalle beslenme tarzın kötü olduğu için veya sana bir şey yaramadığı için vücudun sana sivilce çıkartarak diyor ki bak bu bana iyi gelmiyor, yeme, yeme, yeme diyor. Sen hala ya acaba yüzüme hangi kremi kullansam? Gözlerini devirmem bittiyse lütfen. Üçüncü adım olarak 2025'te daha güzel beslen. Bütçe dostu da beslenebilirsin bu arada. Hani sebze ağırlıklı, yeşillik ağırlıklı, meyvene dikkat ederek, şekerini azaltarak, şeker çok önemli bu arada. Şeker hücreleri parçalıyor biliyorsunuz. Ondan sonra suyunu bol bol içerek, ya Google amcaya girip vücut kütle indeksime göre kaç litre su tüketmem gerekiyor diye yazdığında zaten sana söylüyor. Benimki 1700 litre gibi bir şey galiba ama ben 2 litre içmeye çalışıyorum. Bazen 2,5'u da buldu oluyor ama onu da suyuna çıkartmayalım. Okey mi? Göz belertmelerin falan, üflemelerin bittiyse 4'e geçiyorum. Hazırım. Makyajı değil, cildini sev. Ben makyajı çok seviyorum. Fırçayla sabahtan akşama kadar böyle oynasam yani. Seviyorum. Şu detayını da altını çizmek istiyorum. Sen cildine, vücut ve yüz dahil ne kadar iyi bakarsan makyaja o kadar az ihtiyacın oluyor. Bu tamamen doğru orantılı. Altına imzamı, kaşemi basarım yani. Gerçekten cilt bakımım düzene, cildim düzene girdiğinden beri o kadar az makyaj yapmaya başladım ki. Ve insanlar bana <laughs> şey soruyor. Aynı fondöteni kullanıyoruz mesela. Ya ben de böyle durmuyor. Durmaz. Ben sabah akşam dua eder gibi bunun peşinden <laughs> düştüm. Durmaz. Hem içten iyi bakıyorum, beslenmeme dikkat ediyorum. Hem de mesela şöyle şeylere yatırım yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hyaluronik asitimi eksik etmiyorum. Kardeşim yani durmaz. Mükemmel miyim? Cilt konusunda değilim ama kendi kendime memnunum. Her gün çok şükür diyorum. Her gün en azından aynaya baktığımda eskisine göre şu an böyle şeyim. Vay be sen bile yani benim çenemde şuralarımda sivilce eksik olmaz. Olmazdı, imkanı yok. Şimdi sadece regl olurken falan bir yerlerimde çıkıyor ama yani 2 gün kalmıyor. Çok şükür.
Beşinci ve son adım bence çok önemli. K-Beauty'nin felsefesini, gerçek felsefesini hayatımıza uygulayalım. Bu ne demek? Evet, K-Beauty dünyaya bir cilt bakımı ve güzellik olarak, ürün olarak pazarlandı ama ben herbokolog olduğum için her şeyin dibine gitmeyi çok severim. Hani bir sosyolog olduğum için belki derine gitmeyi çok severim. O yüzden bunu da araştırdığımda K-Beauty'nin aslında sadece bir cilt bakımı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı olduğunu öğrendim. O yüzden beslenme vesaire hani diye size anlatıyorum. Bakın, var olan, yaşamış bir gerçeği olarak ben, sonradan keşfetmiş biri olarak ben burada karşınızda duruyorum. Beslenme tarzımı tamamen, neredeyse tamamen artık Kore yemekleri veya Japon kahvaltı türleri vesaire o şekilde değiştirdim, geliştirdim. Sadece dediğim gibi dışarıdan sürdüğümüz şeylerle değil, içeriden de destekliyorlar. Evet, beslenme tarzımı Kore'de yenen, Japonya'da yenen yemek tarzlarına ben açıkçası dönüştürdüm. Çünkü hem tadı daha çok <laughs> hoşuma gidiyor hem de aslına bakarsan çok sağlıklı. 5 renk kuralı falan. Hanşik eğitimi bile aldım. Sertifikam var. Aynı zamanda sağlıklı takviyelerle, gerçek takviyelerle magnezyum olsun, C vitamini olsun, D vitamini olsun. Bunlarla da destekliyorum vücudumu. Sadece yüzüme sürdüklerim değil olay. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey yaparken artık daha kendimi içime dönmeye başladım. Anda olma haline varıyorsunuz bir süre sonra. K-Beauty felsefesi bence bu yüzden önemli. Neyse, lafı çok uzattım. 2025'te K-Beauty felsefesi yani sakinlik, özen ve doğallığı benimsemeye niyet edelim. Başaramayacağınız bir şey de yok zaten. Dediğim gibi 2023'te bunları niyet ettim ve 2024'ün sonuna gelmişken karşınızda bunları başarmış birisi olarak duruyorum. İnsan istediği zaman yapamayacağı bir şey yok. Yani cilt bakımına üşeniyorsanız illaki alışacaksınız. Ayrıca üşeneceğin bir şey yok. Kimse sana kalkıp da 10 adımla cilt bakımı yap demiyor ki, o zaten yalan. Bir yüzünü yıkacaksın, tonik süreceksin, serum süreceksin. Seruma gerek yok belki de. Nemlendirici süreceksin akşam. Yatacaksın, uyuyacaksın. Sabah zaten yüzümü yıkamıyorum. Onun nedenini başka bir videoda anlatırım. Son olarak videoyu bitirmeden önce unutmayın. Hayatta olduğu gibi cilt bakımında da mucizeler küçük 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 adımlarla gerçekleşir. Yani istikrar her zaman olduğu gibi yine başarıyı getiriyor. Peki bu listedeki maddelerin en çok hangisi sizi etkiledi? Merak ediyorum. 2025'e girmeden önce dileklerinizi de yazın. Hep birlikte manifestleyelim kızlar. Birlikte 2025'e ışıl ışıl girmeyi diliyorum. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Bu videoyu umarım üşenmezsem hemen editleyip yayınlamış olacağım. Kendinize iyi bakın. 2025 dileklerinizi yazmayı ve video hakkında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mutlu kalın ve sağlıklı kalın.